Ta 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 tam. Gravel. <laughs> Evet, merhabalar arkadaşlar. Şöyle bir kendimi göstereyim. Nasılsınız, iyi misiniz? İlk haftadır gene ortalıklarda yokuz. Neredeyiz? Tabii ki de Yeşil Vadi'deyiz. Bu görseli bir yerden hatırlayanlar vardır büyük ihtimalle. Bisikletimi ilk geldiğimde, yani ilk aldığımda burada tanıtmıştım. Gene buradayız. Peki neden buradayız? Neden bu kadar kısa bir rota seçtim konusuna gelecek olursak, en son videoda hatırlarsanız Kayaköy'den e, Hisarönü'ne bir de eve doğru bir rota çizmiştim. O rotayı giderken maalesef ki yolda lastiğim yarıldı. Yarıldı demeyeyim de hani küçük bir çizik oluştu ve tabii ki de içindeki sıvı da maalesef kurumuştu. Kurumuş olduğundan dolayı e, hani maalesef eve arabayla götürmek zorunda kaldım. Babamı aradım. Babam geldi beni aldı ve öyle eve gittik. Ondan sonra bisiklete yamasını yaptım. İçten e, bir yama yaptım. Sonra bir test sürüşüne çıktım. O test sürüşünden sonra e, gene başka bir yerden e, bir cam gibi bir şey girmiş galiba. Oradan da bir patlak verdi. Oraya da gittim gene arka tarafından, yani lastiğin iç tarafından bir yama atarak artık içine normal işte tubeless, yani tubeless sıvısını koyarak sürüşe çıktık. O bu yüzden iki haftadır gene bir yokum. Tabii ki de başka şeyler de oldu. Dediğim gibi en son videoda söylediğim gibi bir iş arayış sürecindeyim. Hani sürekli işte bir iş yerlerine gidiyorum, işte ne bileyim evdeki bazen annemin temizlik işlerine yardım ediyorum. Kış temizliğine girdik. Bizim evde biraz büyük olduğundan dolayı biraz zor oluyor. Hala da temizliyoruz yani, bitmiş durumda değil yani o derece. Neyse yani konuya gelecek olursak, yani kısacası ilk haftadır video gelmemesinin nedeni dediğim gibi arka lastikte şu an e, bir üç tane yama var. Bir iki tane yan yana yaptım ki hani daha az sıkıntı çıksın diye. Yani iki tane yan yana, bir tane de diğer tarafa, üç tane şu an arka lastiğimde yama var. Şu an gördüğünüz üzere yeni gidon boğazlarımı göstermiştim. Yeni ışığımı şöyle bir göstereyim size. Merhaba diyeyim arkadaşlar. Bu da yeni eldivenlerim. Şöyle çok gözüküyorlar mı bilmiyorum. Biraz kalın bir eldiven aldım fark ettiğiniz üzere. Hazır kış sezonu geliyorken biraz daha kalın bir şey almak istedim ki zaten ben hani bildiğiniz üzere biraz daha Kısa eldivendense uzun e, parmak eldiveni tercih ediyorum. Böyle bir tercihim var. Hani herhangi bir nedeni, bir sebebi yok. Uzun parmak kullanırken biraz daha kendimi rahat ve güvende hissediyorum ki aslında şu an şu elimdeki eldivenler yol yarış için bir eldiven değil, dağ bisikleti için üretilmiş bir eldiven. Gayet güzel aslında, gayet de güzel sıkıyor. Yani bayağı memnunum. Yani eski eldivenlerimi aldığım fiyata aldım. O yüzden de bayağı çok da pahalı bir şey değil yani. O yüzden bir yandan da güzel oldu. Hani sadece şu an tek korkum, umarım yazın, şu an iç tarafını zaten kendiniz de görüyorsunuz. Biraz daha kalın ve biraz daha kemikli bir yapısı var eski eldivenime nazaran. Tabii ki de bu benim için biraz daha iyi çünkü sürekli zaten arazi bisikleti olarak kullandığımdan dolayı, genellikle yola daha az çıktığımdan dolayı şoku biraz daha iyi bir şekilde absorbe ediyor. Ki zaten söylemiştim bunu bir önceki videomda. Hani gidon boğazını değiştirmek, işte gidon sargısını değiştirmek, yeni bir eldiven almak, bu tip şeyler genellikle gerçekten bisikleti sürerkenki konforunuzu bayağı bir arttırıyor genel olarak. Tabii ki de bu videonun konusu, asıl konusu tabii ki de kışın nasıl süreceğiz, kışın nasıl bisiklet sürmeliyiz, bu konu hakkında biraz size konuşacağım. Şu an gördüğünüz üzere altımda siyah üstüm var, hatırlayanlarınız vardır. Bu tamamen termal. Hani içinizde terlediğinizde, ettiğinizde sıcaklığı içinizde tutuyor. Sıcağı kolay kolay dışarıya vermiyor. Terlediğinizde de teninizin çabuk bir şekilde soğumamasını sağlıyor. Ama ve lakin bunlara rağmen en azından beş on dakikalık ya da böyle yirmi otuz dakikalık duruşlar yapmamanız lazım soğuk sürüşlerde. Şu an hava soğuk değil. Hava şu an gayet iyi. Şu an gördüğünüz gibi bir güneş var. Ama şu an Yeşil Vadi'nin iç tarafında bir kısımda olduğumdan dolayı genellikle vadiye güneş biraz daha geç duydu, düştüğünden dolayı hani bir soğukluk hissediyorum ama ve lakin biraz etkilemiyor yani şu an. Peki kış sürüşlerinde nelere dikkat etmeliyiz? Bununla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bir çamurluk taktım. Yani çamurluk çok bir önemli mi? Hayır değil ama ve lakin hani hem işte çamurda, benim gibi arazide, benim gibi suluk bir araziye girecekseniz çamurluk sizi en azından kirlenmenizi engeller. Tabii ki de eskiden hatırlayanlarınız vardı. Benim burada bir sele e, altı bir çantam vardı. Tabii ki de sele altı çantamın arkasındaki reflektördense böyle adam akıllı bir düzgün bir ışık alıp bunu takmak benim için daha iyi oldu. En azından gece sürüş yaptığımda ya da gündüz sürüş yaptığımda hani bu da bayağı bir kaliteli, neredeyse Garmin'e yakın bir e, kalitede. Hani Garmin kadar değil sonuçta, onda bir sürü sensör var ve bir rahat bir iki kilometreye kadar gösteriyor arkaya yani ışığını. Bu ise yanlış hatırlamıyorsam ya beş yüz ya da altı yüz metre arasında sizi fark edebiliyorlar. En güçlü modunda gayet yeterli benim için zaten. Genellikle çok e, gece sürüşü yapan ya da Böyle sürekli sürüş yapan birisi olmadığımdan dolayı genellikle benim için yeterli bir ışık, yani anlayacağınız üzere. Şimdi tabii ki de asıl konumuz olan şeye döneceğim arkadaşlar. Kışın nasıl e, bisiklet sürürüz, nasıl e, bir şekilde bisiklet sürmeliyiz? Bunun hakkında biraz konuşmak istiyorum. Kışın en çok önem vermeniz gereken şeylerden bir tanesi arkadaşlar lastikleriniz. Şu an fark ettiğiniz üzere benim lastiklerim ıslak. Neden ıslak? Şuradaki sudan geçip geldim, ıslandı. Peki bu lastik ıslanması bize nasıl bir problem çıkarır? Soğuk yağmurdan sonra sürüşlerde ya da yağmurlu sürüşlerde bunlara çok dikkat etmeniz lazım. Hani ben gravel sürüyorum. Ben o konuda biraz daha e, yol bisikletlerine, yol bisikletçilerine göre biraz daha şanslıyım. Hani bunu biraz daha arabadan örnek vereceğim. Arabadaki yağmurluk lastiklerle yazlık lastikler arasındaki diş farklarını biliyorsunuzdur. Benim lastiğim ise zaten bildiğiniz üzere şu an araları net gözüküyor ıslak olduğundan dolayı bayağı büyük. Bu sayede sıvı olsun, çamur olsun, bu tip şeyler çok kolay bir şekilde tekerden çıkıp dışarıya kendini atabiliyor, dışarıya gönderebiliyor. Bu sayede de benim yol tutuşum, benim yoldaki duruşum artıyor. Tabii ki de benim lastiğimin normal yol bisikletlerinden daha kalın olmasından dolayı ayrıyeten bir ayrı bir e, yol tutuşum oluyor. Peki yol sürücüleri, yolda süren arkadaşlarımız ne yapacak? Açıkçası bu konuyu benim anlatmam gerekir mi bilmiyorum ama bir YouTube kanalı olduğundan dolayı, bir içerik üreticisi olduğumdan dolayı elimden geldiğince size bilgi vermeye çalışacağım. Neye dikkat edebilirler? Seçtikleri lastiklerde ya da nasıl bir şeye dikkat edebilirler? Onların lastikleri bildiğiniz üzere benim galiba şu ilk taraftaki kalınlıkta falan oluyor onların lastikleri. Gerçekten o kadar bir fark var arkadaşlar. Bayağı büyük bir fark var. Onlarda ise böyle biraz daha ince, kılcal bir şekilde yağmuru ya da suyu atacak e, kanallar bulunuyor. Hani bunları görebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Bunu dediğim gibi arabadan, araba sürücüleri olsun, motor sürücüleri olsun ne dediğimi anlayacaklardır. O küçük e, ince uzun e, nasıl diyeyim kanal da deniyor onlara. Ne demekten istediğimi anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. O kanallardan suyu tahliye ediyor. Heh, kelimeyi buldum sonunda. Suyu tahliye ederek sizi e, en azından lastiğinizin kuru kalmasını ya da içeride sıvı bırakıp sizin yol tutuşunuzu, yol sürtünmenizi azaltacak şekilde bir lastik tercihi yapabilirsiniz. Ha, bunu seçmek zaten çok basit arkadaşlar. Şu an hani hani marka vereceğim, reklam olabilir. Schwalbe olsun, Pirelli olsun. İşte ne bileyim, şu an Türkiye'de en çok kullanılan zaten Schwalbe. Ondan sonra Pirelli. Bundan sonra da e, neydi ya?
Unuttum markayı. İşte bu iki markanın yanında bir tane daha marka var. Bunlar genellikle e, yol bisikletlerinin üzerinde ya da e, gravel bisikletlerinin üzerinde bulunuyor. Üst seviye, en azından orta üst seviye segmentin arasından bahsediyorum. Ya da başka markalar da bulunabiliyor. Yani ben marka vermek istemiyorum olabildiğince. Bu tip markalar bulunabiliyor. Genellikle bu tip markaları genellikle tasarlarken arkadaşlar zaten bu yağmur kanallarına genel olarak dikkat ederler. Bizim lastiklerimiz arabalardaki gibi mevsimlik değil arkadaşlar. Bizim lastiğimiz genellikle hani dört mevsim yürüyecek, dört mevsim sürülebilecek şekilde genel olarak tasarlanmaya çalışıyor. E tabii ki de şimdi şey düşünmeniz lazım arkadaşlar. Bisiklet alırken ya da bisiklete yeni bir lastik alırken sürdüğünüz coğrafyayı, sürdüğünüz alanı iyi bilmeniz lazım. Mesela benim zaten bununla ilgili bir e, şey söylemiştim. Hani ben ilk bisiklet almaya kalkıştığımda yolla işte e, nasıl diyeyim X C tipi bir bisiklet arasında kalmıştım. Hani hafif bir amortisörü olan bir X C mi alsam yoksa hani cidden yol odaklı bir düzgün bir bisiklet mi alsam diye düşündüm. Bunların ikisinin birleşimi bir şey almaya çalıştım. Tabii ki de X C'nin nazaran gravellerde gördüğünüz üzere bir herhangi bir süspansiyon, herhangi bir amortisör, herhangi bir şekilde sizi titreşimden e, koruyacak bir aparat yok. Tamamen yol bisikleti kadrosuyla sadece lastikleriniz büyüyor. Biraz daha uzun e, bir kadronuz var. Ha bu arada bunu bilmeyenler var, biliyorum. Yol bisikletlerinden graveller biraz daha uzun. Bunu söylemem gerekiyor. Neden? Çünkü bisikletin ebatını alırken, bisiklet alırken geometrisine kesinlikle bakmanız lazım zaten. Hani internet sitelerinde mesela benim bisikletimin Scott şu an iki bin yirmi üç modeli satılmıyor. Ama iki bin yirmi beş modeliyle tamamen kadrosu aynı. Sadece değişen neler oluyor? Atıyorum işte grup seti değişiyor. Ne bileyim selesi değişir. Ne bileyim işte gidon boğazı değişir. Ee, gidon borusu değişir. Ne bileyim gidon sargısı değişir. Anladınız yani, çok fazla uzatmaya gerek yok. Bu tip şeyler değişiyor genellikle. Oradan siteden baktığınızda buna göre bir bisiklet alabilirsiniz. Mesela yeni bir bisiklet almayı düşünen, yeni bir lastik almayı düşünen, dediğim gibi mesela Fethiye'de yaşıyorsunuz. Dediğim gibi bu yağmuru dışarıya atacak, tahliye edecek kanalları biraz daha uzun, biraz daha geniş olan, e, yol lastikleri tercih edebilirsiniz. Buna göre bir yol tercih, e, lastik tercihi yapabilirsiniz. Tabii ki de olay sadece lastikte bitmiyor. Bununla ilgili biraz antrenmanlar da var. Antrenman çeşitleri de var. Hani bu konuda bir, bir profesyonel değilim. Bildiğiniz üzere amatör bir sürücüyüm. Genel olarak amatör sürücülere ya da e, Amatör bir şekilde size olabildiğince bildiklerimi, öğrendiklerimi iki yıl sürecinde size anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. Hani zaten bunu çok fazla söyledim ama gene söylemem gerekiyor ki özellikle soğuk sürüşlerde bakın şu an benim ayağım tamamen çıplak. Biraz daha uzun bir çorap tercih edebilirsiniz. Şuraya kadar geliyor genellikle, bazı çoraplar var buraya kadar gelen. Ya da komple benim eskiden hatırlayanlarınız var mıdır eski takipçilerimden? Bayağı uzun bir tight'ım vardı kışlık, öyle bir kışlık tight tercih edebilirsiniz. Ama ve lakin şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu zaten genel bir terimdir. Bunu e, dağcılar olsun, bisikletçiler olsun biraz bilir. Genellikle zaten en önemli kısmınız sizin bu kısımdır. Sizin en, en az hareket eden kısmınız neresi mesela bisiklet sürürken? Kolunuz, işte başınız, ne bileyim işte göğüs tarafınız daha az hareket ediyor. Mesela başınıza şapka takabilirsiniz. Bisikletçi şapkası olsun ya da böyle ee, bir bere tarzı bir şey var. O, o tip bir rüzgarlık koruma anlamında takabilirsiniz. Ben onlardan almayı düşünüyorum hatta bu aralar. Belki alırım. Çünkü sinüzitim var. Biraz etkiliyor bazen. Ee, o tip bir şey alarak kendinizi soğuktan koruyabilirsiniz. Yani yoğun bir tempoda değil de sürekli sizi terletmeyecek güzel bir tempo seçerek keyfinizi çıkarabilirsiniz. Ben dediğim gibi arkadaşlar, ben kafe sürücüsüyüm. Kafe ride dedikleri tarzdaki bir sürücüyüm. Bazen çılgınlıklarım oluyor, bazen deliliklerim oluyor ama ve lakin genel olarak işte çıkayım işte arkadaşımla ya da ekiple, işte bizim Not in Paris'te olsun ya da başka arkadaşlarımla olsun, çıkayım bir kahve içeyim ya da kendi başıma gideyim bir gün batımı batırayım şeklinde bir sürüş tarzım var. Ona göre çok üstün bir bisikletim var gerçekten. Delice şeyler yapmasam bu tip bir bisiklet almama bile gerek yok. Normal bir bisiklette sürüş yapabilirim. Peki biraz daha bu bu tip bisikletlerdense normal sürücüye biraz daha yönelik bir video hazırlamayı düşündüğümden dolayı biraz da normal bisikletçilere değineyim. Kışın nasıl daha iyi sürebilirsiniz? Bir kendinize bir rüzgarlık almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Bisikletçi rüzgarlıkları gerçekten normal montlardan, şaka yapmıyorum bakın bu gerçekten böyle. Normal montlardan sizi daha sıcak tutacaktır. Emin olun, buna güvenebilirsiniz. Hani gidin Decathlon'dan alın. Mesela benim Decathlon'dan aldığım bir tane rüzgarlığım var. Arada bir gece giyiyorum. Hani mesela mont giydiğimde mont beni terletiyorken o beni terletmiyor. Çünkü ısıyı sadece içeride hapsediyor. Sizi ayrıyeten ısıtmıyor. Vücut ısınız artarsa ya da vücut ısınız bir şekilde ee, yükselişe geçerse anca bir terlemeye başlıyorsunuz. Ama bu tip genellikle sporcu şeylerinin şuralarında bir hani gördüğünüz üzere ter atma kısımları oluyor. Kusura bakmayın koltuk altımı gösterdim ama hani böyle bir kısım da var bu bisikletçi üstlerinde. O sayede sizin içerideki havayı, içerideki kısmı sürekli dengeliyor. Mesela kışın sürüş yaparken boğazınızı komple böyle kapatıp İçeride havayı hapsetmeyin arkadaşlar. Olabildiğince biraz açın. Tabii ki de hava çok soğuk değilse, çok fazla, e, terlemediyseniz, teriniz çok fazla soğumayacaksa bu tip şeylere de dikkat etmeniz lazım. Eğer bunu biraz daha kapatır, tamamen sıcaklığı içeride hapsederseniz hasta olursunuz arkadaşlar. E tabii ki de bunun dışında yapabileceğiniz şeyler günlük sürücüler olsun, benim gibi cafe ride sürücüleri olsun. Sürüş yapmadan önceki bir gün olsun ya da sürüşe başlamadan önce zaten bunlar yapmanız gereken şeyler. Küçük bir e, açma, germe hareketleri yapabilirsiniz. Bisiklet üzerinde olsun ya da evde olsun. Kolunuzu hareket ettirebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi özellikle bisiklette en az hareket ettirdiğiniz kısımları bisiklet sürmeye başlamadan önce eğer hareket ettirirseniz, biraz açarsanız hem kramp olaylarını, kramp e, olanağını azaltırsınız, hem de en azından biraz daha aktif bir şekilde bisikleti sürersiniz. Mesela e, sürüş yaparken dikkat etmişsinizdir, biraz daha profesyonel sürücülerde bisiklet sürerken biraz kendilerini şöyle sallarlar. Hani şu şekil sallarlar. Hani bisiklette hani sprint atarları görmüşsünüzdür. O hareketi mesela slalom bir şekilde, yavaş bir şekilde kendinizce tekrarlarsanız mesela en azından bir üst vücudunuzda bir hareket eder. Hani sadece alt vücudunuz, bacağınızdan ziyade bir üst vücudunuzu da hareket ettirip en azından vücut ısınızı, vücut şeyinizi sabit tutmayı başarabilirsiniz. Tabii ki de en önemli diğer noktalardan beni gibi şu an benim yaptığım gibi uzun duruşlar, uzun dinlenmeler yapmamanız arkadaşlar. Uzun duruş, uzun dinlenme sizi hasta eder, sizi yorar. Şu an benim dönüşüm biraz daha zor olacak ama ve lakin mecburen içerik üretici olduğumdan dolayı ve burada bir video çekmek istediğimden dolayı buna biraz e, katlanmak zorundayım. Ama ve lakin en azından güzel bir içerik olacağını düşündüğümden dolayı bu benim için problem değil. Zaten hava aydınlık gördüğünüz üzere, o yüzden gidişimde de bir problem yaşayacağımı pek düşünmüyorum genel olarak. Peki neler olacak, neler ne yapabiliriz? Bunları size olabildiğince elimden ee, geldiğince anlatmaya çalıştım. Peki de diğer engelleyemediğimiz şeyler konusunda neler yapabiliriz? Mesela yolun ıslaklığı, arazinin ıslaklığı. Mesela özellikle şunu e, tembih etmek istiyorum. Bunu bir ara denedim. Siz yapmayın diye söylüyorum. Yağmurdan bir iki saat sonra olabildiğince sürüşe çıkmamaya çalışın. Çünkü asfalt da, özellikle asfalt da kurumuş gibi olsa da onun bir kat aşamasında o su kalıyor arkadaşlar. Tamamen kuruması bir asfaltın genellikle Hava durumuna bağlı olarak bir iki saati alıyor. Ama bu toprak zeminde ise neredeyse bir günü alabiliyor. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Bir ara bunun yüzünden bisiklette ters takla düştüm ben. Hani şöyle söyleyeyim, işte yağmurdan bir saat sonra filan çıktım, işte biraz Kayaköy'e filan gideyim dedim. Hani çıkışlarda problem yok. Her şey mükemmel. Çünkü çıkışta zaten hızlı gitmediğinizden dolayı bisiklet tamamen yerine oturuyor. Zaten e, bisikletin bildiğiniz üzere lastiğini, e, piyasayını biraz daha azaltıyorum genellikle e, araziye çıkarken ki biraz daha iyi bir yol tutuşu sağlasın bana. Ama bir aşağı inmeye başladım. Bisiklet hızlandıkça bir baktım ki artık frenler bana tepki vermiyor. Çünkü artık lastikler o kadar e, çamurlanmıştı ki, o kadar hani kirlenmişti ki atamıyor. Çünkü neden? Çok fazla sıvı, çok fazla aşağıda birikmiş çamurdan dolayı sürekli sürekli e, birikiyor, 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 şey yapıyor ve atamamaya başladı. Hani nasıl durdum? Hani olabildiğince heyecan yapmadan hafif bir drift attım. Hani en azından o kısmı biraz kuruttum. Hani o çamuru atsın diye. O çamuru attıktan sonra diğer kısmını frenimi yavaş yavaş yapıp durdum. Bu tip bir şekilde durabilirsiniz. Ama olabildiğince eğer arazide sürüş yapmak istiyorsanız yağmurdan en az bir gün geçmesini beklemenizi tavsiye ederim. Ama tabii ki de sürüş yapmak istiyorsunuzdur. Ben yağmurdan sonra sürüş yapmayı seviyorum diyorsunuzdur. Mesela çünkü hava çok temiz oluyor gerçekten. Yağmurda sürüş yapmayı ben de çok seviyorum. Hatta bununla ilgili bir yakında eğer nasip olursa iyi hissedersem kendimi bir video da çekmeyi düşünüyorum. Yağmurlu bir havada çıkıp e, bir video çekmeyi düşünüyorum. Ama ve lakin biraz zor olacak çünkü şu an havalar artık iyice soğuk. Hani cidden çok hızlı bir şekilde sürmem gerekiyor ve çok da dikkatli olmam gerekecek. Bir denerim, bir bakarım. Yapabilecek cesareti bulursam size bir yağmurlu bir yarımada turu sözü vermeyeyim ama ve lakin yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Genel olarak konularımız böyleydi arkadaşlar. Yakın bir zamanda bir bisikletle ilgili ayrı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Küçük bir sürpriz olsun. Hani yakın dediğime bakmayın. Büyük ihtimalle gene bir iki haftayı bulabilir. Yani bu aralar biraz sık video atamıyorum. Kusura bakmayın. Yani dediğim gibi biraz hem iş arayışı, işte evdeki işler falan filan derken biraz zaman geçiyor, fark etmiyorum. Şimdi geri dönüşümü yapacağım. Buradan evime gideceğim, işte kahvemi içeceğim ve günüme başlayacağım şeklinde bir programım var. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize cici bakın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.